Şimdiki noktamız Balıkesir'in ilçesi Akçay Arzu.
Yalnız Ali, burası o kadar güzel bir mekan, o kadar güzel bir görselle buluşan bir yer ki. Bayılacaksınız, şahit olacaksınız gün batımına, denizin güzelliğine, denizin esintisine bayılacaksınız burada.
Arkamızda Edremit Körfezi, haritada görünmüş olan bir yer. Denize sıfır, restoran, otel ve aynı zamanda ileride güzel bir gün batımını izleyeceğiz.
Of of, Zonguldak'tan gelir maden kömürü. Mevlam güzellere versin ömürü. Döktür, döktür Muazzez döktür. Al yanaktan.
Arzu, hangi balığı istiyorsun?
Ya balığını tanı,
Ya da balıkçını tanı.
o zaman ne yapalım? Biz de balığımızı tercih edelim.
Arzu, çupra mı yersin, hamsi mi yersin? Yani burada bayağı bir balık var. İstersen şöyle yaklaş Mustafa.
Yalnız zaten balığın tazeliğini görüyorsun Ali.
Arzu, kurnazlık yapalım mı?
Ben bir tane küçük balıkla doymam.
Şimdi ustam, Osman Usta buranın ustabaşısı. Osman Ustam, ne hazırlayacaksın bize? Levreğimizi getirdik. Aynı zamanda et değil mi?
Pembe Köşk spesiyel Julian bonfilemizi hazırlayacağız.
Tamam.
Bir de deniz levreğimizi hazırlayacağız.
Ana seni Kadir gecesi doğurdu döktür. Döktür Muazzez döktür. Al yanaktan öptür. O da seni halay halay. O da seni deyzey deyzey. O da seni gaynay gaynay. Döktür Muazzez döktür. Al yanaktan öptür. O da seni halay halay. O da seni deyzey deyzey. O da seni kocanay kocanay.
Balık bir taraftan pişiyor Arzu. Eti de yap da yiyelim hadi.
Balığımız cızır cızır arkamızda pişiyorken, şöyle bir ustam yokken ben şöyle bıçağı elime aldım hemen.
Arzu anlamazsın. Anlamazsın abi. Anlamazsın.
Hayır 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 hayır, o benim işim.
Yemeğe kalmadı.
Aa, geldi. İşin ustası geldi geldi.
Geldi, geldi. Ustacığım, ustacığım yapma böyle.
Ustam sen gelmeden biz yetiştiriyoruz bir taraftan ama bunu nasıl yapacağız, nasıl parçalayacağız, ne yapacağız bilmiyoruz.
Pembe Köşk'ün spesiyel Julian bonfilesidir.
Nasıl bir lezzet çıkacak bilmiyorum.
Julian bonfile.
Harika bir lezzet çıkacak.
Döktür, döktür Muazzez döktür.
Şimdi bunun içerisine herhangi bir aroma, sos atacak mıyız?
Sebzeli çeşni kullanacağız.
Zebze çeşidi kullanacağız.
Aroma vermesi için.
Şimdi şöyle önce bir malzemelerimizi sayalım ustacığım.
Tabii ki. Kaz Dağları'ndan hani yöresel kekiğimiz normal hani hazır marketten alınma değildir.
Kekik. Kekik.
Hı hı.
Anladım. Tamamen doğal.
Sebzeli çeşnimiz o çok farklı bir lezzet katıyor.
Yine size özgü bir lezzet.
Tabii ki.
Ya bu bütün yemeklerde, mezelerde hep zeytinyağı var. Zeytinyağı buranın değil mi?
Zeytinyağı olmazsa olmazı. Tabii ki.
Edremit'te
Yalnız
Tabii ki.
değil mi?
burada yine olmazsa olmazımız
Pul biber.
Pul biberimiz özellikle Antep'ten getirtiyoruz
pul biberimiz.
Öyle mi?
pul biberi.
Gaziantep'e sevgiler buradan.
O da seni kocanay kocanay, döktür Muazzez döktür. Al yanaktan öptür. O da seni halay halay, o da seni teyze teyze, o da seni kocanay kocanay, döktür Muazzez döktür.
İşte o lezzetlerle buluşma anı sevgili izleyiciler. İşte bu güzel işletmenin iki ortağı, iki kardeşi, iki müzisyeni, aile işletmesi
Aile işletmesi aynı zamanda burası.
Evet.
Sabri Bey ve Samet Bey. Öncelikle kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Yalnız böyle bir şey bekliyor muydun Arzu Sofra bekliyor muydun?
Kesinlikle beklemiyor. Aslında beklemek lazım.
Değil mi?
Çünkü neden? Yılın 365 günü misafirlerinden bunu mahrum etmiyorlar ve manzaraya karşı yılın 365 günü bu lezzetleri tadabilirsiniz.
Biz işletmemiz konaklama ve restoran bölümü olmak üzere iki bölümden oluşuyor.
İşletmeden bahsedelim.
365 gün hizmet veriyoruz. Çok büyük bir otel değiliz, butik bir oteliz. 16 tane odamız var. Alakart restoran hizmeti veriyoruz. Görüldüğü üzere.
Görünüyor. Zaten manzara kuş bakışından görünüyor değil mi Samet?
Evet, gayet güzel gözüküyor.
Ben şimdi anlamıyorum.
Bizim de iştah açılıyor tabii.
Tadına bakmam lazım. Tadına bakmazsam ben anlamıyorum.
Samet senden dinleyelim. Burada işler nasıl?
Ben hemen.
Sadece 365 gün hizmet veriyorsunuz.
Hı hı, evet.
Bayramlarda, bayram sonrası. Gerçi kış Şubat ayı olmasına rağmen
Hı hı.
Evet.
yine de bekleniyor.
Ya Akçay nüfusu artık kış nüfusu da çok göç alıyoruz. Kış nüfusumuz da bayağı arttı.
Yalnız Ali o kadar kısmet.
Ya sen ben az sonra yiyeceğim.
Bunun yanında biz bölgesel olarak çok zengin bir bölgede yaşıyoruz besin olarak.
Benimle beraber devam edeyim.
Atıyorum bizim burada şeylerimiz var, otlarımız var. Bu bölgede yetişen otlar. Bu bölgenin denizinden çıkan ürünleri, deniz ürünlerini alıp işliyoruz. Bölgesel olarak çok çeşitliliğe sahip olduğumuz için bu zaten direkt otomatik olarak sofralarımıza da yansıyor.
Yalnız bütün lezzetlerin içinde zeytinyağı olmazsa olmaz değil mi?
Tabii zeytin cennetinde yaşıyoruz. Edremit'in zeytin ve zeytinyağı dünyanın en kaliteli sıvı yağına burada ulaşabilirsiniz.
Kadir gecesi doğurdu döktü,
Şimdi gerçekten lezzetler şahane. Mekan çok güzel. Ayrıca burada ÇCC'de 3 gün fasıl var. İsterseniz
Evet.
Evet.
açılımını siz söyleyin.
Çarşamba, cuma ve cumartesi akşamları misafirlerimize fasıl hizmeti veriyoruz tabii.
Fasıl var.
2CC, 1Ç.
<clears throat> Özel
Unutmayın diyoruz.
Aynen öyle. Aynen öyle.
günlerde değişik organizasyonlarımız oluyor.
Bugün var. Fasıla kalıyoruz.
Bugün var tabii,
Bugün var fasılımız var.
Cumartesi.
bekleriz.
Peki bunların yanı sıra bunları bir tarafa koydum.
Evet.
Konservatuar eğitimi ve aynı zamanda eğitmenisiniz.
Evet. Evet.
Biraz oradan bahseder misiniz?
Ben Ege Konservatuvar mezunuyum. Kardeşim de Gazi Üniversitesi mezunu. Artık müzik bizim için bir hobi oldu. Gelen konuklarımıza da biz bu konuda yardımcı oluyoruz. Müzisyen arkadaşlarla birlikte çalıyoruz, söylüyoruz. Gayet neşeli ve eğlenceli bir ortam oluyor.
Bu akşam var mı?
Bu akşam var efendim.
Bu akşam var. Bu akşam var.
Bekleriz.
Klarnet sende.
Yok, ben
Yok, kanun onda.
Kanun.
Yani
kanun çalıyorum ben.
Kanun, piyano.
bugün lezzete, kulaklarımızın pası
Müziğe.
Evet.
silinecek, tabii ki müziğe, her şeyden önemlisi güzel, hoş sohbete doyacaksınız.
Yalnız hanginiz abi, hanginiz kardeş? Ben çıkartamadım.
Ben abi.
Bu benim için kötü bir şey mi oluyor? Anlayamadım.
Çünkü ikiniz de o kadar genç gösteriyorsunuz ki, yani ikiz gibi.
<laughs> Yok, abim daha genç tabii abi. Teşekkür ederiz. Çok naziksiniz.
Gerçekten öylesiniz.
O da seni kocanay kocanay döktür muazzez. O da seni halay halay.